Allah benim hakkımda kulum aferin ni'mel abdu peygamberlere diyor ya, ne güzel kul. Ne güzel kul. Ne güzel işler yaptın. Ne güzel iyilikler yaptın. Ne güzel kulluklar yaptın dediğilerden mi olacağım? Yoksa ondan korktun, bundan korktun, hakkı gizledin. Şimdi bazı hocalar var diyor. Niye anlatmıyorsun ya? Hocam anlatamıyoruz. Neden korkuyorsun? Neden çekiniyorsun? Bugün konuşmazsan ne zaman konuşacaksın? Kapımızı çalan yok, polis gelmiyor, zabıta gelmiyor, öbürü gelmiyor. Eskiden siz daha iyi biliyorsunuz. Sohbetlerden hocaları gelip Timurtaş Hoca anlatıyor. Biraz sonra cemaat beni götürecekler diyor. Geliyorlar götürüyorlar. Ertesi gün diyor cemaat dün geldiler beni götürdüler. Evet hocam. Buradan da aldılar götürdüler. Evet hocam. Lan zalimler beni niye bıraktınız oraya götürdünüz? Niye bırakıyorsunuz, müsaade ediyorsunuz? Öyle de kızıyormuş öyle arada. Şimdi öyle bir şey de var mı? Yok. Yok. Niye anlatmıyoruz? Neden çekiniyoruz? Masamız gitmez. Koltuğumuz gitmez. Konforumuz gitmez. Konforumuz bozulmaz. Niye? Çalıştığım yerden beni sürerler belki bir köye. Belki beni alırlar başka bir yere götürür. Mahkeme mahkeme ben niye gezeyim? Ya ilmi siyaset yapalım. Nasıl bir ilmi siyasetmiş ya? Bu peygamberler 124 bin, 224 bin peygamber geldi. Firavun'un karşısına geçti. Dobra dobra anlattı. İlmi siyaset yapmadı. Sen ilmi siyaset yapıyorsun. Musa Aleyhisselam Firavun'un karşısına geçti. Dedi ki Allah'a dön, Allah'a gel dedi. O ilmi siyaset yapmadı da sen ilmi siyaset yapıyorsun, gizliyorsun. İbrahim Aleyhisselam Nemrut'un karşısına geçti. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Mekkeli müşriklerin karşısına geçti. Bütün peygamberler o kafirlerin, zalimlerin karşısına geçti. Anlattı. Anlatmaktan da çekinmediler, geri durmadılar. Bir olan Allah'a davet ettiler. Yaptığınız şirk dediler. Yeriniz cehennem dediler. Ateşe gitmeyin dediler. Adam kalkıyor, hoca diyor ki ilmi siyaset yapalım, çok şey yapmayalım. Çok şey yapmayalım. O zaman peygamberler aleyhissalatü vesselam onlardan bize bir şey getir. Onlardan bize bir delil getir. Örneklik getir. Onlar bizim örneğimiz. Sahabe-i kiramdan getir. Getir onlardan. Onlar anlatmadılarsa, gizledilerse biz de gizleyelim.